Peki sigaraya zam geldi, onu konuşuyorduk. Ne düşünüyorsunuz? Bu zamlar hakkında, gelen zamlar hakkında.
Yok öyle öyle bir şey yok.
Var, sigaraya üç liralık zam geldi bugün.
Olamaz. Öyle bizim bizim öyle bir talimat vermedik adamlarımıza. Yani yalandır o, montajdır, öyle bir şey yok zaten.
Doğalgaza da geldi yüzde on beş zam.
Ne zamı?
İşte iki gün önce.
Nereye?
Doğalgaza geldi.
Nasıl geliyor?
yüzde on beş zam geldi.
Az. Bence az.
Daha mı fazla gelsin diyorsunuz?
İyi olabilir yani. Halkımız için iyi olabilir.
Zam mı yiyor? Nasıl iyi olabilir mesela gelen zam halkımız
Tabii.
Nasıl iyi olacak?
için?
Akaryakıta, ekmeğe, çaya, patatese.
Halka nasıl iyi olacak?
Evet, bugün de sigaraya.
Efendim?
Halka nasıl iyi olur sizce?
Halka nasıl?
Ha,
bin yedi yüz lira para alan halka nasıl iyi olacak bu zamlar?
bin yedi yüz liraya mı ama?
He. Nasıl iyi olacak? Ben bin sekiz yüz lira alıyorum, Bağkur emeklisiyim.
Evet.
Senin bu dedik zamlar benim nereme iyi olacak?
Araba kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
E kullanma abi.